Yukarıda verilenlerin kaç tanesinde her etkiye eşit ve zıt yönde tepki vardır? Prensibi gözlenebilir. Arkadaş, ayakta duran adam aşağı doğru bir MG etki ise yerin bu adama uyguladığı bir tepki vardır. Bu oldu. Evet arkadaşlar, roketin dışa doğru atmış olduğu ne vardı orada? Bir itme kuvveti vardır. İşte bu etki ise buradaki rokete uygulanan da tepkidir. Dolayısıyla burada da bir etki tepki prensibi vardır. Zaten masa üzerinde duran vazodan bahsediyoruz. Aşağı doğru bir MG var. Aynadan da olduğu gibi yukarı doğru da masanın vazo uyguladığı bir tepki kuvveti vardır. Bu da doğrudur. Çarpışan iki araba zaten etki ve tepki vardır arkadaş burada zaten. Bunlar birbirlerine temas ettikleri anda etki ve tepki kuvvetleri vardır. Ha çarpışan araba, ha çarpışan adam aynı mantıkta. Dolayısıyla bu da etki ve tepki için bir örnektir. Yani 5 olayda da etki ve tepki gözlemlenmiştir arkadaşlar.